İyi ki bir işimiz düştü sahan. Halletmedin de gitti. Ma ne oldu? 40 dereden de su getirme bahan. Hep salladın da gitti. Ma ne oldu? Yanına geleni bir hoş ediysen, yanlış yolda bile eğri gidiysen. Hatanı görmüşsen, kabul etmişsen. Askere de yolladın. Ma ne oldu? İnsanı kendine alıştırırsan, aklın şeytanlığa çalıştırırsan. İşi elen yüzen bulaştırırsan. Mideyi de bozursan. Ma ne oldu? Sen gene kafana göre sazın çal. Kaldı mı elinde kırılmadık dal? Lo bekleye bekleye olduk bir hal. Bizi de ağaç ettin. Bizi de ağaç ettin. Ma ne oldu? Ne kadar geldimse boşuna geldim. Anladım ki boşuna kapını çaldım. Emir erin gibi hazırda kaldım. Tezkere de vermedin. Ma ne oldu? Dilimde tüy bitti yapma demaktan. Ekşi tatlı kestin damaktan. Farkında kalmamış kurak topraktan. Gene bozdun oyunu. Gene bozdun oyunu. Ma ne oldu? Unutma. Unutma, acele iş şeytan işi. Leblebi yerken kırdırır dişi. Sahan takıldıkça ağırttık başı. Değişmedin huyunu. Ma ne oldu? Bülbülün bağını baykuşlar aldı. Kemani sahnede acemi çaldı. Şeyhinin bahçesi tarumar oldu. Bahçıvan olamadın. Bahçıvan olamadın. Ma ne oldu? Ma ne oldu? Ne oldu?